Evet, bugün Azerbaycan İstanbul Başkonsolosluğu e, çok güzel bir program düzenledi. Karabağ Azerbaycan'dır diye. E, kırk dört günlük e, savaşın sonucunda kazanılan zaferin birinci yıl dönümü muhteşem bir organizasyonla kutlandı. Gerçekten hem organizasyondaki detaylar hem dekor e, çok muhteşem düzenlenmişti. Hatasızdı, kusursuzdu. E, figürler çok güzeldi, sanatçılar çok kaliteliydi. Ben organizasyonu yapan e, Sayın İstanbul Başkonsolosu Nermine Hanım'ı, diğer konsoloslarımızı, emeği geçen diğer arkadaşların hepsini kutluyorum, tebrik ediyorum ve e, bu e, kutlamaların e, gelecek yıllarda da artarak devam etmesini ve Karabağ'daki kazanılan bu zaferin e, bütün dünyaya duyurulmasını özellikle rica ediyorum. Şimdi düzenlenen geceden e, birkaç örnekle e, sunumumuzu tamamlayalım.
Evet, bugün Azerbaycan Başkonsolosluğu'nun İstanbul'da düzenlemiş olduğu e, Karabağ Azerbaycan'dır e, Zafer Günü ile ilgili bir etkinliği var. Sefer Başkanımızla beraber oraya birazdan katılacağız. E, şöyle bir geriye dönüp baktığımızda bir yıl öncesinde e, o savaşta gerçekten kırk dört günlük savaş sonucunda Azerbaycan müthiş bir zafer kazandı. E, elbette şehitler verildi. üç bin civarında şehitten söz ediyoruz. Binlerce dolarlık e, evler yıkıldı, yerleşim yerlerine, sivil yerleşim yerlerine bombalar atıldı. Buna rağmen Azerbaycan ordusu vazgeçmedi e, ve sonunda başarı elde ettiler. Bu başarının elde edilmesinde emek gösteren e, tüm yetkilileri buradan kutlamak istiyorum. Azerbaycan ordusunu kutlamak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin iktidarı, muhalefeti e, destek verdi, destek verenleri kutluyorum. E, dolayısıyla e, orada ölen şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize de sağlık diliyoruz. E, elbette e, gönlümüz barıştan yana, ancak bu barışı e, karşı tarafında istemesi lazım. E, görünen o ki e, hala Ermenistan e, savaş peşinde, e, bir takım oluşumları e, yeniden gündeme getirmek istiyor. E, imza attıkları Zengezur koridorunu vermekte ayak sürüyorlar. Ama e, her halükarda e, iyi olacağını düşünüyoruz. E, o bölgede Azerbaycan e, gelecekte bir yıldız gibi parlayacaktır. Buradan Azerbaycan'daki kardeşlerimize selamlar gönderiyorum.
Yeşil ve kırmızı mavi, bu bizdeki kalbin rengi. Kimseden korkmaz, hiç toprak satmaz. Bayrağı heyecan, sen daima yaşa Azerbaycan.
Hamınızı salamlayır və gəldiyiniz üçün sizlərə öz dərin təşəkkürümüzü bildiririk. Bu axşamın özəl bir yeri var. Evet. Zəfərdən doğan, qələbədən doğan bir sevinclə bir araya gəlmişik. Tarixdə hər bir anın, hər bir hadisənin öz yeri var. Amma tarixdəki hər bir an, hadisə yadda qalmır, bəzən unudulur.
Azerbaycan Başkonsolosluğu'nun düzenlediği e, ilgili e, birinci Zafer Yılı için bir kutlama programı yapıldı.
Amma bəşər tarixində elə hadisələr var ki, yıllar, yüzyıllar geçsə də hafızamızda nakış olaraq qalır.
E, biraz başlangıç hazırlık.
Evet, Azərbaycan xalqı da iki min iyirminci yılın son baharında böyle güzel bir gün yaşadı.
Animasyon ve e, süslemeler çok muhteşem. Buradan Başkonsolosluğu tebrik ediyorum.
Çeyrek əsrdir həsrət qaldığı Qarabağına qovuşdu.
Gerçekten e, çok e, ince düşünülmüş dekor var.
Bugün qanadı yaralı qartal sağalmış qanadıyla asmanda cövlan edir.
Dekorda e, Azerbaycan bayrakları ve e, Şuşa'nın e, sembolü olan Aharı Bülbül e, şeklinde var.
Və bu zəfərin qazanılmasında, bu savaşda ordunu yenilməz edən mərd, cəsur, igid, kahraman Azərbaycan əskəri və Azərbaycanın Ali Baş Komandanı Sayın İlham Əliyev və tarix boyu hər zaman yanımızda olan qardaş ölkə Türkiyəmiz və Türk xalqının dəstəkləri oldu.
Buradan çok daha rahat görülebiliyor.
Bu savaşta kahramanlar da oldu. Hansı ki biz onlara şəhid deyirik, qazi deyirik. Evet. Bugün bu axşamda qazilər də aramızdadır. Allah'tan bütün qazilərimizə acil şəfalar diləyirik və şəhidlik zirvəsinə ucalan, canından, qanından keçən əsgərlərimiz oldu savaşda. Gəlin hep beraber tüm şəhidlərimizi bir dakikalık sükutla analım.
Sen daima yaşa Azerbaycan. Kimseden korkmaz, Toprak satmaz. Bayrağı heyecan, sen daima yaşa Azerbaycan. Sinesi dağlanmasın, bölünmesin bu torpak. Gel bacım gel kardeşim, bir ola yumruk ola. Sinesi dağlanmasın, bölünmesin bu torpak. Yaşa, yaşa, yaşa benim öz halkım. Yaşa, yaşa, yaşa Azerbaycan. Yaşa, yaşa, yaşa Azerbaycan. Canımızda bağlıyıq bu torpağa, bu ele, canımızda bağlıyıq bu torpağa, bu ele. Sıralanıb dağ kimi gelir verək əl-ələ. Ölsə ya da əyilməz, düşsə dara çətinə, bu qəhrəman yurdun qurbanam qeyrətinə. Türkün bükülməz, Türkün gücü tükənməz. Bir kere qalxan bayraq bir daha yerə enməz. Türkün qolu bükülməz, Türkün gücü tükənməz. Bir kere qalxan bayraq bir daha eğilməz, eğilməz. Yaşa, yaşa, yaşa benim öz xalqım. Yaşa, yaşa, yaşa Azərbaycan. Yaşa, yaşa, yaşa Azərbaycan. Yaşa, yaşa, yaşa benim öz xalqım. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Türkiyə, zəfərin mübarək Azərbaycan.
Karabağ için gönülden desteğini bir gün bile esirgemeyen Türk halkına teşekkür.
Hainler pusuda bekler. Yaşa, yaşa, yaşa benim öz xalqım. Yaşa, yaşa, yaşa Azərbaycan. Yaşa, yaşa, yaşa Azərbaycan. Canımızla bağlıyıq bu torpağa, bu ele, canımızla bağlıyıq bu torpağa, bu ele. Sıraları dağ gibi gelir verək əl ələ. Ölsə ya da əyilməz. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Türkiyə, zəfərin mübarək Azərbaycan.